Paragöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Yiğit Akü'ye bakacağız. Meka Beton, Agrotech ve Kale Seramik hakkında konuşacağız. Ama öncelikle küçücük bir Borsa İstanbul'a değinelim. Ondan sonra kağıtlarımıza geçelim. Borsa İstanbul yüz kırk beş puanlık bir yükseliş performansı gösterdi. on bin puanın üzerine atarak on bin seksen bir puanla kapanışa gittik arkadaşlar. Şöyle grafiğimize baktığımızda çok iyi bir performans gösteriyor diyebiliriz. En dip noktasına bakın arkadaşlar. En dip noktasından yukarı yönlü o kadar güçlü bir tepki ve yol kat ettik ki sanki böyle artık Borsa İstanbul zirvesine yürüyor mu soru işaretini getiriyor aklımıza. Ki eğer böyle tedirgin olup birçok Borsa İstanbul'u terk etmiş yatırımcı var biliyorsunuz. Bu yatırımcıları ani bir şekilde yukarı sürerek dışarıda bırakabilirler mi? Veya ikinci bir soru, buradan aha artık koptuk gidiyoruz deyip de içeri atlayanları aşağı sürerek terste bırakabilirler mi soru işareti benim aklımı çok kurcalıyor açıkçası, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Şimdilik şöyle baktığımızda hedef olarak yukarıda on bin iki yüz altmış beş noktası var arkadaşlar. Oraya doğru yön alma mücadelesi vereceğiz. Yukarı yönlü hareket alma ihtimali daha güçlü. Yani zirveye doğru yol alma ihtimali daha güçlü. Çünkü biliyorsunuz önümüzdeki süreçte faiz indirimleri var arkadaşlar. Avrupa Bankası'ndan ayın on ikisinde elli baz puanlık bir faiz indirim beklentisi var. Ayın on sekizinde F E D'den faiz indirim beklentisi ve hemen arkasında yirmi altısında Türkiye Merkez Bankası'ndan faiz indirim beklentisi var. Bütün bu hikayelere baktığımızda belki de Borsa İstanbul yeniden zirvesine doğru yürüyebilecek, e, potansiyele sahip diyebiliriz. Şimdiye kadar dışarı çıkmış olan kişileri dışarıda bırakma ihtimali yüksek arkadaşlar. Ama dediğim gibi yani aha koptuk gidiyoruz derken oyuna getirme ihtimali de olabilir insanların. Şimdilik önümüzdeki hikayelere bakaraktan arkadaşlar on bin iki yüz altmış beşi hedef noktası olarak yukarı atmaya çalışacağız. Pazartesi salı günü eğer pazartesi salı on bin iki yüz altmış beşi yukarıya atabilirsek önümüzdeki hikayelerle birlikte zirveye yürüme ihtimali gerçekten yüksek diyebiliriz arkadaşlar. Şimdilik canlarım ciğerlerim kağıtlarımıza şöyle inceden bir göz atalım. Yiğit Akü yüzde bir nokta on bir oranında bir yükseliş performansı gösterdi. otuz altı lira otuz kuruşla kapanışa gitti Yiğit Akü. Şöyle baktığımızda arkadaşlar grafiğimize daha önceden bize gösterdiği şuradaki, e, testere piyasasını görüyorsunuz. Yukarı yönlü hareketlilik, aşağı dibe vurma hareketleriyle testere yapıyordu. Yatay bir pozisyonda büyük hareketlerle. Benzer bir hareketlilik var burada. otuz altı liranın üstünde kalma mücadelesi vereceğiz arkadaşlar demiştim. Aşağı doğru yön aldığında geldi otuz altı liraya tutunarak arkadaşlar bir miktar üstünde kalma mücadelesini Verdi, yatay bir hareketlilik aldı. Pazartesi günü yeniden buradan açılışla birlikte yukarı tepki bulma mücadelesi vereceğiz. Belki bir ihtimal arkadaşlar yukarıda testere yapma ihtimali de olabilir. Yani bir kademe yukarıya çıktık biz ama bir kademe yukarıdan sonra işte zirve yapıp dip yapıp zirve yapıp şöyle bir miktar burada yatay oyalama ihtimali de olabilir bizi. Yani grafiğin geçmiş hareketine baktığımızda olası bir ihtimal yani. Hedef noktamız yukarıda kırk lira. kırk lirayı yukarı kırabilir isek eğer tamam, artık bundan sonraki süreçte e, yukarı yönlü hareketliliğimiz başladı diyebileceğiz arkadaşlar. Önemli olan kırk lirayı yukarı, yani şuradaki kırk lira on dört kuruşu yukarı atmak öncelikle hedefimiz olacak. Burayı kırabilirsek artık Borsa İstanbul'la birlikte biz de yukarı yönlü hareketliliğimizi e, sürdürebileceğiz arkadaşlar. Muhtemelen e, önümüzdeki hikayelere bakaraktan birçok kağıt zaten dip noktasından bir hayli yukarı döndü, hareket almayı başardı. Şimdi bu kağıtta da arkadaşlar bir kademe yukarı çıkmış olsak da dediğim gibi burada biz kırk lira on dört kuruşu gözetleyeceğiz. kırk lira on dört kuruşu yukarıya kırabilirsek arkadaşlar artık evet kağıdımız e, toparladı, kendisini yukarı gidiyor diyebileceğiz canlarım ciğerlerim. Pazartesi günü otuz altı liradan yeniden tepki bulup yukarı yönlü şu e, testere e, yapma çabası göstereceğiz. Yani şurada bizi aşağı çektikleri gibi arkadaşlar tekrar yeniden bir testere hareketiyle e, yukarı yönlü bir kez daha e, tepki bulma mücadelesi göstereceğiz arkadaşlarım. <clears throat> Diğer kağıdımız Meka Beton yüzde üç nokta otuz üç oranda bir yükseliş performansı gösterdik. Gayet iyiydi. kırk üç lira kırk dört kuruşla kapanışa gitti arkadaşlar. Meka Beton uzun zamandır arkadaşlar kırk liranın üzerinde e, tutunma çabası gösteriyordu. Şu son yapmış olduğu performans aslında çok iyiydi. kırk altıya kadar çıktı fiyat olarak ve aynı saatte arkadaşlar gittiği gibi tekrar yeniden satış yiyerek kırk üç lira altmış iki kuruş direnç noktasının altına yeniden indirdiler bizi. Şimdi burada baktığımızda arkadaşlar aynı e, performansı burada da görüyoruz. Birçok kağıdımızda görüyoruz. Yani dip en dip e, şeyinden kademesinden bir kademe yukarıya çıkmış durumda arkadaşlar ve aynı bu kademe içerisinde yatay bir e, performans gösteriyor şimdilik Meka Beton'da. Fakat yukarıya daha istekli görünüyor. Yani şuradaki yatay çizgimizi görüyorsunuz. Biraz kalınlaştıralım. Daha e, net görelim arkadaşlar. Rengini de değiştirelim. Şöyle arkadaşlar yükselen bir trend havasında görüntü var açıkçası ama biraz daha stabil, biraz daha dengeli gidiyor yukarı yönlü. Diğer kağıtlar gibi birçoğu biliyorsunuz kağıtların yukarı güçlü tepkiler buldu arkadaşlar. Ama bu biraz daha sağlam basaraktan gidiyor görüntüsü var. kırk üç altmış iki hedef noktamız olacak yine Meka Beton'da arkadaşlar. E, pazartesi günü yukarı yönlü tekrar tepki alıp arkadaşlar kırk üç lira altmış iki kuruşa doğru yükselmeyi deneyeceğiz. Yani burayı kırmayı deneyeceğiz. Şimdilik şu Yükselen trend çizgisi biraz daha yatay stabil gidiyor olsa da arkadaşlar bunun üzerinde hareketliliğimizi sürdürmek bizim için önemli olacak. Dediğim gibi kırk üç lira altmış iki kuruşu bir kez daha test etmeye çalışacağız pazartesi günü Meka Beton'da. Piyasalar arkadaşlar pozitife dönecektir. Faiz indirimleri beklentisiyle birlikte kağıtlarımız da nefes alacaktır. Her zaman söyledim, dip noktaya döküldüğümüzde buralardan kağıt vermek bana göre hiç mantıklı değil. Eğer içeride kalmışsam beklemeyi tercih ederim demiştim arkadaşlar. Ufaktan kağıtlarımız da toparlamaya başladı kendisini. Buna nazaran kırk üç lira altmış iki kuruşu bir kez daha kırmayı deneyeceğiz pazartesi günü Meka Beton'da. Diğer kağıdımız Agrotech yüzde sıfır nokta yetmiş dört oranında bir geri çekilme yaptı. on üç lira otuz yedi kuruşla kapanışa gitti Agrotech arkadaşlar. Grafiğimize baktığımızda biraz saçma sapan gidişi var. Yukarı e, sürüyor, aşağı geri tabana döküyor, tekrar yukarı gidiyor. Yani burada arkadaşlar şirketin paylaşmış olduğu kap haberleri bizi çok fazla yıprattı, e, yatırımcıyı eskitti diyebiliriz arkadaşlar. İlk gelen kötü haberi biliyorsunuz, araba üretme fikrinden vazgeçtik demişti ve bu kağıdımızı aşağı doğru bizi çok fena dökmüştü. Sonraki kap haberinde yüzde yüz bölünmeye gideceğini fakat tarif vermedi. yüzde yüz bölünmeye gitmesi çok fazla değişkenlik etki gösterecek bir haber değil açıkçası, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Fiyat aşağı indiğinde lot sayımız iki katına çıkıyor. E, pek bir değişen bir şey olmuyor. Son gelen kap haberi e, pay satışı yapacağız biz demesiyle birlikte e, kağıtta panik havası yarattı. İşte bu e, panik havası yarattı. Küçük yatırımcının birçoğu satıp kaçıyor kağıdını arkadaşlar. E, buna nazaran ufaktan bir toparlanma vardı. Dip noktası olarak baktığımızda on bir yetmiş dörtleri gördük. Tekrar yeniden toparladıktan sonra arkadaşlar panik satışları geliyor. Küçük yatırımcı da e, bezdirdiler küçük yatırımcıyı. Satıp çıkan arkadaşlarımız oluyor. E, buna nazaran yorumlarda da birçok kişinin nalet gelsin böyle kağıda deyip sattığını şahit olduk yani. Pazartesi günü on üç lira elli iki kuruşun üstünde kalma mücadelesi vereceğiz arkadaşlar. Bir tane bağımsız bar atmış aşağı. Hemen buranın yeniden üzerine çıkma çabası göstereceğiz. Agrotech Teknoloji'de arkadaşlar. Dediğim gibi panik satışı geliyor bu kağıtta ama e, sabırlı olup uzun yatırımcı gibi beklemeyi planlıyorum ben açıkçası. E, bakalım hakkımızda hayırlısı olsun diyelim. Diğer kağıdımız Kale Seramik yüzde iki nokta yirmi bir oranında bir geri çekilme yaptı. otuz beş lira kırk kuruşla kapanışa gitti arkadaşlar Kale Seramik. Kale Seramik'te arkadaşlar tam destek noktası otuz beş kırktı geldi. Orada arkadaşlar kapanışa gitti. Şurada görüyorsunuz otuz beş lira kırk kuruş yazısını arkadaşlar. otuz beş lira kırk kuruşla kapanışa gitti. Pazartesi günü açılışla birlikte buradan tepki bulup yukarı yönlü hareket alma mücadelesi vereceğiz arkadaşlar. Kale Seramik'te yukarıdan aşağı gelen uzunca bir düşen trend çizgimiz vardı. Bu düşen trendi e, kırıp yataya sardıktan sonra arkadaşlar kademe kademe en dip kadememizi görüyorsunuz. otuz iki lirayla otuz üç buçuk arası bir kadememiz vardı. Bir üst kademeye çıkmıştı ve akabinde arkadaşlar yeniden bir kademe daha yukarı çıktı. otuz beş kırk ile otuz altı lira yetmiş iki kuruş arasındaki en üst kademedeyiz. Fakat e, aşağıdaki destek noktasına dayanmış durumda. Buradan destek bulup yukarı yönlü tepki alma mücadelesi vereceğiz. Pazartesi günü destek noktasının çalışmasını bekleyeceğiz. Yani otuz beş kırkın çalışmasını ümit edeceğiz arkadaşlar. Buradan yukarı doğru tepki bulup otuz altı lira yetmiş iki kuruşa doğru e, yükselme çabası göstereceğiz. Eğer öncelikle yukarı yönlü hareket alabilmemiz için otuz altı lira yetmiş iki kuruşu yukarı kırmamız gerekiyor ki burayı yukarı kırdıktan sonra şuradaki boşluğu almak için kırk liraya doğru hareket görelim arkadaşlar. Dediğim gibi burada açılışla birlikte e, hemen yukarı yönlü tepki bulma mücadelesi göstereceğiz. Canlarım ciğerlerim, Kale Seramik'te yükselen bir hareketlilik olması adına E, şurada bir çizgi atalım. Bakalım bu e, yükselen hareketliliğini sürdürmeyi başarabilecek mi? Ona bakacağız arkadaşlar. Şuradan şöyle bir tane e, yükselen e, trend çizgisi kattığımızda şuraya bu hareketliliği e, sürdürmesi bizim için açımızdan önemli olacak. Bunu da gözetleyeceğiz gün gün arkadaşlar. Evet, ortalaması şöyle bir şey. Bunun üstünde hareketliliğini sürdürüp otuz altı yetmiş ikinin üzerine çıkma çabası göstereceğiz. Pazartesi olmadı salı arkadaşlar. Kale Seramik'te çok fazla kap haberi paylaşmayan bir şirket. Enteresan, çok köklü bir şirket. Çocukken tanıdığım şirketlerden bildiğim, bilindik, e, meşhur bir şirket aslında. Ama kap haberi paylaşmıyor arkadaşlar. En azından iki kamyon fayans sattık diye kap haberi atsa hisse yukarı doğru yürüyecek ama maalesef pek kap haberi paylaşan bir şirket değil. Buna nazaran e, bekleyeceğiz arkadaşlar. Çok e, bilindik bir şirket yani, öyle söyleyeyim. İlerisi için belki e, yeniden toparlayıp güzel günler görecektir. Ee, diğer birçok dandik şirkete nazaran gerçekten büyük e, marka ağırlığı yüksek bir şirket diyebilirim yani. Hedefimiz otuz altı yetmiş ikinin üstüne atmak olacak e, ve yükselen trend çizgisini e, takip edecek mi, bunu gözetleyeceğiz. Konuşacaklarım, anlatacaklarım bu kadar. Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi kişisel fikir ve görüşlerimden ibarettir. Herkes kendi parasından, kendi aldığı sattığı hisseden sorumludur. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi, uçuyor hisseleri vay vay, geliyor para göz eyvah, aman para göz, yandım para göz.